Kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere e, patlıcan oturtma yapacağım. Türlü de diyebiliriz. Hepsini çiğden yapacağım. Buyurun yapımına başlayalım. Patlıcanlarımızı ve patateslerimizi doğradık. Biber salçamızı aldık ve onu açıyoruz. Açmış olduğumuz biber salçasını içine baharatlarımızı koyuyoruz. Ve karıştırıyoruz. İki diş sarımsağımızı koyuyoruz. Yani sosumuzu hazırladık. İki baş soğanımızı, biber, havuç, kırmızı biberim, kapya biberim dolaptaydı, difrizdeydi. Patlıcanlarımızı döküyoruz. Kıymamızı ortasına yerleştiriyoruz. üç tane orta boy domatesimizi uygun bir şekilde kestik ve onu da yerleştirdik. Ve gelelim sosumuza. Şöyle koyalım da. üç dört yemek kaşığı zeytinyağımızı döküyoruz. Gezdiriyorum üzerine. Ve kısık ateşte pişiriyoruz. Patlıcan oturtmamız hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.